Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ankara'daki Work and Travel vize görüşmesiyle alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biz bir gün önceden geldik, yerine baktık. Çok kolay bir şekilde gidebiliyorsunuz. Adres bir sene önce değişmiş. Şu anda Çukurambar Mahallesi'nde gözüken adres, konsolosluğun adresi. Kızılay'dan metroya bindikten sonra Söğütözü durağına gidiyorsunuz. Yani total işte yürümek, gitmek falan 20 dakika sürüyor yani metro ile bu şekilde giderseniz. Metrodan çıktıktan sonra da 2 dakika bir yürüme mesafesi var. Orada kafeler var, işte Starbucks falan var. Hani orada oturup bekleyebiliyorsunuz. Konsolosluğun önünde böyle bankların olduğu küçük bahçe gibi bir yer var. Orada arkadaşlarınız gelirse orada oturabiliyor. Ondan sonra giriyorsunuz. Benim randevum 1.15'teydi. Bu arada 3 gün önce benim randevu saatim değişti. Ben arkadaşımla beraber girdim vize görüşmesine. Bizim normalde 10 çeyrekti. İşte birkaç gün önce mail geldi. 1 çeyreğe alınmış. İşte gittik, zaten öğle arasından dönüyorlardı. Yani konsolosluk daha kapalıydı o saatte. Bir de öğle arasından sonra galiba ilk randevu saati 1.15. Yani hani o saatlerde olursa zaten ilk siz giriyorsunuz. İşte girdiğinizde pasaport kontrolü falan oluyor. X-ray'den geçiyorsunuz falan filan. Orada çıkarıyorsunuz işte metal bir şeyiniz varsa onu, telefon falan sokamıyorsunuz zaten. Sadece belgeleriniz yanınızda oluyor. Ondan sonra benim piercingim, küpem falan bunlarla da alakalı bir problem olmadı. Normal geçip gittim. Hiçbir şey de ötmedi. Kimse de sormadı yani. Girdikten sonra da zaten böyle bir tane büyük bir bekleme alanı var. Bankalarda olduğu gibi bir sürü koltuk var. İlk başta belgeleri kontrol ediyorlar. Bunları yapan kişiler Türk. Orada işte transkriptinizin dosyasını açtırıyor. Belgeleri ayarlıyor. Pasaportunuzun içine belgeleri koyuyor. Bununla devam edeceksin görüşmeye diyor. Ondan sonra sıra numarası alıyorsunuz. Orada da işte tekrar pasaportunuz kontrol ediliyor. Sıra numarasını veriyor. Sonra oturup bekliyorsunuz. Beklerken de ekranda numaralar çıkıyor. Orada zaten bir tane görevli var. Yani numarayı kaçırma gibi bir şans da yok. O zaten söylüyor bir sonraki numaranın kim olacağını. Oradaki konsüle sizi çağırıyor. Ben bugün yani 8 Mayıs 2023'te 1.15'te girdim. Ben girdiğimde ilk bir tane açıldı vezne. Ondan sonra ikinciyi açtılar. Üçüncü biraz sonra açıldı. Ondan sonra kaç tane daha açıldı bilmiyorum. Bu şekilde 3 tane vezne açıktı yani ben görüşme yaparken. Ben arkadaşımla beraber programa katılacağım. Profilimi söyleyeyim, ben kendiminkini söyleyeyim. Yeditepe'de İngilizce öğretmenliği okuyorum. 3. sınıftayım. 21 yaşındayım. Bir sene hazırlık okudum. Oradan bir sene şeyim var. Ortalamam 3.70. Daha önce Work and Travel'a katılmadım. Daha önce hiç yurt dışına çıkmadım. Yani sanırım bunlar önemli olan şeyler. Anne baba mesleği falan filan da soruyorlar. Bana sorulmamıştı ama Neyse, konsüle girdim. İşte yani olabildiğince pozitif olmaya çalıştım. Hep güler yüzlü oldum. Sıraya girdiğimde de yani yine aynı güler yüzle böyle bekliyordum yani rahat bir şekilde duruyordum. Benden önce arkadaşım girmişti. O onay aldı, çıktı koşarak. Ben bekledim orada yani ben de heyecanla bekledim falan. İşte sonra sıra bana geldi. Getirdiler konsülün oraya, bekledim. Önümdeki kişi de onay aldı. <clears throat> Ya red alsa da aslında takmayacaktım kafama. Çünkü hani başka bir şey olabilir böyle bizim bilmediğimiz falan. O yüzden demoralize olmamaya çalıştım. Ama zaten önümdeki kişi de onay almıştı. Girdim, işte hi dedim. Ondan sonra o da hi dedi. Sonra direkt parmak izimi istedi. İşte ilk sol elim falan istemiş. Ben o sırada işte birazcık da heyecanla ilk sağ elim falan yaptım. Sonra işte sol sol falan dedi. İşte solu okuttum. Zaten 4-4 okutuyorsun. Ondan sonra baş parmaklarını okutuyorsun. Parmak izini bu şekilde veriyorsun. Bunu normalde pasaport kontrolünde yapıyorlar galiba ama bizim yapılmamıştı. Bilmiyorum, bir sorun mu vardı. O yüzden görüşme yaptığım kişi parmak izini aldı. Ondan sonra bana direkt şey dedi. "What's your department and your GPA?" dedi. Ondan sonra ben de "My department is English language teaching and my GPA is 3.7" dedim. Ondan sonra ne dedi? "Have you ever been out of Turkey before?" dedi. Ben de "No, it will be my first time. I hope so" falan dedim böyle. Ondan sonra bayağı bilgisayarda bir şeyler yaptı falan filan. Bayağı bir sessizlik oldu ama hani ben o sırada böyle böyle beklemiyordum yani. Şöyle kadına bakıyordum hani mutlu bir şekilde yani birazcık da hani ufak bir tebessümle kadına bakmaya devam ettim. Başka bir şey de söylemek istemedim o sormadan önce. Yani kadın bu arada çok poker face yani hiç mimik falan yapmıyordu. Bana zaten hiç bakmadı. Ondan sonra hiçbir belgeme falan bakmadı. Ne transkriptine ne başka bir şeyime, hiçbir şeyime bakmadı. Pasaport falan okutmuştu sadece oradaki bir QR kodla. Ondan sonra zaten kağıda imza ve kaşe attı. Ben orada aldığımı anladım zaten. Ondan sonra da kağıtları geri verdi bana. Vermeden önce şey dedi bir de. Pamfleti gösterdi işte. Bununla alakalı bana sormak istediğin bir soru var mı dedi. Biliyor musun dedi. Ben de hayır, sorum yok. Biliyorum dedim. Ondan sonra ben şey okey falan dedi. İşte kağıtları verdi aşağıdan. İyi tatiller dedi. Ondan sonra ben de koşa koşa çıktım. Yani süreç bu şekildeydi. İçeride zaten vize görüşmesine girene kadar her şey Türkçe ilerliyor. Yardımcı da oluyorlar zaten. Bu arada gayet tatlı insanlar vardı. İlk başta belgeleri kontrol eden kişiler de hani normalde işlerini yapıyorlardı yani düz bir mimikle. Onun dışında başka bir şey olmadı. Şunu gördüm sadece, ben ilk girenlerden dediğim hani öğle arasından sonra içeri giren ilk kişilerdendim. İlk gruptaydım. Hani onay alan kişileri de gördüm birkaç tane. Red alanları da gördüm. Yani benim kendi yorumum tabii ki birazcık şans içeriyor bu vize alıp almamak ama Yani çok özgüvensiz gözükürseniz böyle, yani kendinize inanmazsanız, çok böyle stresli patlayacak gibi gözükürseniz onlar onu anlıyor yani. Bir de mesela soru tekrar ettiren kişilerin de red aldığını gördüm. Orada ses mikrofondan gayet açık bir şekilde geliyor. Hani çok karmaşık bir şey olursa bence sorun anlamazsanız ama onun dışında hani özgüvenli olup dinlemeye çalışın. Çok fazla tekrar ettirmemeye çalışın oradakileri. Onun dışında dinlediklerimden başka anne baba mesleği sordular. Onu duydum. Ondan sonra neden şeye sahipsin, yeşil pasaporta sahipsin diye sormuştu biri birine. Ondan sonra bir mesela red alan biri vardı. Onun ortalaması çok düşüktü. Mesela bir küsürdü. Yani mesela onun o yüzden olduğunu düşünüyorum. Hani böyle ufak tarz şeyler önemli tabii. Ben de o yüzden ortalamam sayesinde aldığımı düşünüyorum. Çünkü yani yurt dışına çıktım dedikten sonra zaten daha başka bir şey sormadı. Yani iki tane soru sordu bana. Ondan sonra onay verdi. Bu arada arkadaşımla orada katılacağımı da sistemden görüyorlarmış galiba ama bana onunla alakalı başka hiçbir şey sormadılar. Ondan sonra da çıktım. Bu kadardı benim vize görüşme sürecim. Yani 2 sene olmuştu. Bekliyordum. Geçen sene vize randevusu alamamıştık. O yüzden görüşmeye bile gidememiştim. Bu sene de bazı işte vize tarihlerinde değişiklikler falan oldu. 2022'deyken 2023 yılına alınan vizeleri kabul etmeyeceğini söylemiş konsolosluk. Biz ondan sonra vize randevusunu tekrar değiştirdik. Ama toplamda bu sene 3 kere vize randevusunu değiştirdik yani. İlk İstanbul'da girecektik ama sonra yer kalmadığı için Ankara'ya aldık. Ama Ankara'daki hani çalışan kişiler de bence gayet iyi. O yüzden bence pozitif olmaya çalışın. Kendinize güvenin. Ve olabildiğince soruların cevaplarına çalışın. Yani hazırlıklı olun ve sabırla bekleyin. Bu kadardı benim mülakat sürecim. Umarım almak isteyen herkes alır ve Amerika'da istediği gibi güzel bir yaz geçirir. Görüşmek üzere.